Şu andaki cam, cam şeyi sağlam bir var mı? Vallahi bilmiyorum.
İşte orası, dumanların tüttüğü o noktada teröristler sıkıştırıldı. altmış gündür operasyonların sürdüğü Diyarbakır'ın Sur ilçesi böyle görüntülendi. iki yüz metreye iki yüz metrelik, yani bir kilometre kareden bile dar bir alana hapsedildi teröristler. Her geçen günde o alan biraz daha daralıyor. Çatışma mesafesi de kimi yerlerde artık yüz metrenin altında. Bu da görüntüsü.
Hasan eğil biraz daha.
Hasan gö- görüntü verme.
Güzel aslanım. Evet. Bekle, kapıyı eğil.
Asker bir binanın üstüne çıkıyor. Teröristlerle o kadar yakınlar ki silah sesleri, seken kurşunların sesleri kulakları tırmalıyor. Kendi canını hiçe sayıyor o asker. Omzundaki roket atarı ateşlemek için en uygun anı kolluyor. Silah arkadaşları tedirgin.
Çekil arkadaşlar. Hasan hadi.
Hadi çabuk.
Çabuk çabuk.
At.
Hadi artık. Allah.
Ayşe. Aslansın lan.
İşte bu.
Ve işte o an roketi ateşliyor. Sonrasında silah arkadaşlarının yanına dönüyor. İlk hedef vurulunca bu kez de içeride silahlı çatışmaya gidiyorlar.
Otur. Sağlam bir var mı? Vallahi bilmiyorum.
Anlaşıldı komutanım, tamam. Hazır.
Atıyorum.
At.
Burası da Sur. Teröristler çatılardan, hakim tepelerden saldırıyor asker ve polise. Keskin nişancılar ve makinalı tüfeklerle. O evler belirlenince önce roketle keskin nişancıları etkisiz hale getiriyor asker. Sonra da sıcak çatışmaya giriliyor.
Olumlu komutanım, şu anda hedefte.
Çatışmaların en yoğun olduğu noktalardan biri de Tahir Elçi'nin öldürüldüğü dört ayaklı minarenin yakını.
Hemen sağ tarafta dört ayaklı minare var. Bu noktadan itibaren polis geçişimize izin vermiyor. Ancak yüz metre ileride en sıcak, en şiddetli çatışmalar devam ediyor.
altmış günde yüz kırk dokuz teröristin öldürüldüğü Sur'da emniyet kaynaklarına göre artık sona yaklaşıldı. Hatta birkaç gün içinde bazı sokaklarda yasak kalkacak.